Üçüncü soru. Yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktım. Fonksiyonun esas periyodu pi'dir diyor. Şimdi sinüs x fonksiyonunun periyodu 2pi'dir. O zaman sinüs 2x'te de x'in önündeki katsayının mutlak değerine bölüyordum. 2x bölü mutlak değer içinde 2, 2 olarak dışarı çıkar. İkiler sadeleşti. Bu fonksiyonun esas periyodu 1'dir. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle baktım. Eksi tanjant 3x fonksiyonunun esas periyodu pi bölü 3'tür diyor. Tanjant x fonksiyonunun periyodu pi'dir. O zaman öndeki katsayının mutlak değerini bölüyorum. Bu fonksiyonumun periyodu da pi bölü 3 oldu. İkinci öncülüm de doğru. Üçüncü öncüle baktım. Kosinüs 2 çarpı kosinüs x bölü 3 eksi 6 var. Esas periyodu 6 pi'dir diyor. Kosinüs x'in esas periyodu 2 pi'dir. X'in önündeki katsayı 1 bölü 3. Mutlak değeri de 1 bölü 3 olur. 2 pi'yi 1 bölü 3'e böldüğüm zaman bu fonksiyonun esas periyodu da 6 pi olarak bulunur. Üçüncü öncül de doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkı.